Merhaba sevgili takipçilerim. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili takipçilerim, bugün de sukulentlerden başladım. Daha önce defalarca söyledim, ben sukulentleri hiç sevmiyordum. Hatta arkadaşlarıma gülüyordum. Sukulent sevilir mi ya, bildiğin ot diyordum. Ama daha sonra meğer bir iki tane diktiniz mi tamamen fikriniz değişiyor. Aynı benim gibi. Evet sevgili dostlar, ben gördüğünüz gibi onları genelde balık kasalarına dikiyorum. Balık kasaları hem daha ekonomik hem onları serin tutuyor. Bizim memleket biraz sıcak olduğu için onları koruyor ve çürümemelerini engelliyor. Biliyorsunuz sukulentler sulandı mı yazın çürüyor. Ben onları daha önce balkonda yetiştirdiğim için hep yaz uykusuna yatırıyordum. Bildiğiniz yaz uykusuna yatırıyordum ama bütün gün boyu onlara güneş çarpıyordu. Çürümesinler diye Ağustos ayı boyunca hiç su vermiyordum. Ve gerçekten de onları kurtarıyordum. Hiçbir şekilde de çürüme olmuyordu. Ama buraya çıkardıktan sonra havalar biraz esiyor burası. Oldukça da serin. Onun için sanmıyorum. Bu sene aynı şey yapabileceğimi sanmıyorum. Bakalım bir ay sonra ya da 15 gün sonra belli olur artık. Onları yaz uykusuna yatırır mıyım, yatırmaz mıyım bilmiyorum. Bir haftadır bizde sıcaklar başlamış ama gene de rüzgar var. Böyle aman aman bir sıcak yok bizde. Onun için ben gönlüm rahat şimdi. Hatta bazılarını 3 günde bir suluyorum. Bakalım inşallah bir sıkıntı yaşamam ve sürekli diplerini kontrol ediyorum. Bir sıkıntı var mı yok mu? Çok şükür şu ana kadar bir sıkıntı yok. Ama bunda bir sıkıntı var. Bunun üzerine bir şey düşmüş ve bu yaprakları böyle ortadan kırılmış. Çok sevdiğim bir sukulent türü. Neyse, bundan işte bir yavru çıkar ileride. Ben de böyle koyayım. Bunları böyle uçlarını kesip kesip, profili cabu. Uçlarını kesip kesip böyle bir saksı yapmak istiyorum. Biraz güneşe koymak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi formu bozulmuş ve güneşe doğru şöyle güneşe doğru eğilmeye başladı. Burası şu an güneş görmüyor. Ta ki öğleden sonra saat 1.30-2'ye kadar ve 3-4 saat güneş görüyor. Bunlarda bir sıkıntı yok. Sadece bunda işte formu bozuldu. Demek ki bu güneşi seven bir tür.
Bu da güneşi seven bir tür. Gölgedeydi. Ben buraya getirdim. Onun için ben bunu böyle keseceğim. Bütün bu formu bozulmuş olanları keseceğim. Şöyle. Ve üzerine bırakacağım. Buradan yavru versinler diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha önce bunları kesmiştim. Bakın minik minik yavrular çıkmış. Özellikle güneş gördüğü için artık tam bir form alır. Şöyle yapalım. Şurada. Üzerlerine bırakacağım ya da bir kenara alayım. Daha sonra ben bunları şöyle bir kenara koyayım. Başka bir çiçeğin dibine. Şöyle. Bakın havai kök bile yapmış. Şu. Buradan kesiyorum. Bu çok güzel bir tür. İsmini yine unuttum. Ne olacak benim halim bilmiyorum. Sorun değil. Öyle keselim. Ama dokununca böyle pıtır pıtır dökülüyor şöyle. Sukulentlerin güzel tarafı şöyle gördüğünüz gibi havai kök yapıyor. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bunu da buraya koyayım. Evet. Şuradan hasat gibi. Onu da iki defa kesmiş oldum. Ayrı bir saksıya dikerim ben onları. Daha sonra tamamlarım. Şimdi bütün videoyu buna harcamak istemiyorum. Makası da böyle üstüne koyalım. Aklımda kalsın diye. Evet sevgili dostlar, ben daha önce polenleme yapmıştım. Şimdi tohum hasat dönemi. Gördüğünüz gibi artık tohumlar çatlamaya başlamış. Tohum keseleri. Bu çatladı. Kuşlar onları çalmasın diye çatlar çatlamaz ben alıyorum. Düşmelerine izin vermiyorum. Çünkü kuşlar alabilirler. Şöyle. Bunun maşallahı var. Bayağı iri bir tohum kesesi. Şurada bir tane dokunur dokunmaz düştü zaten. Burada bir tane.
Burada iki tane var. Bu üç tane. Şöyle. Bu tam çatlamamış daha. Bu niye düşmüş bilmiyorum. Dediğim gibi kuşlar herhalde. Kuşlar sanırım onu düşürmüş. Evet, bu da pişmiş. Tohum kesesi bile dikenli. Şöyle. Oh, düştü. Buraya koyalım. Başka tohumları da toplayalım. Bu da düşmüş. Dün onları toplarken elime bir sürü diken battı. Artık cesaret edip dokunamıyorum fazla. Bunu da aldım. Ürünü toplamak ne kadar zevkli bir durum. Kaç tane? Bir sürü oldu. Bakın. Bu sene ekinopsislerim çok açtı. Onun için verimli bir yıl diyorum ben. Tohumları topladık. Artık kurutup dikmek kaldı. Böyle bir balık kasasına ekeceğim onları. Şimdi arkadaşlar bu kaktüs türünü ben çok seviyorum. Ama dibinde yavru bırakmıyorum. Üzerinde pardon. Üzerinde yavru bırakmıyorum. Yavru bırakmayınca da anaç çok güzel gelişiyor. Onun için şöyle tane tane topluyorum ve ben bunu daha yeni diktim. Ama koparalı en azından, yani topraktan çıkaralı en azından 6-7 ay oldu. Şöyle söktüm, bir kenara attım. Şöyle bunu da çıkarayım. İnanın hiçbir şey olmaz. Tekrar toprakla birleştirince ve su verince gördüğünüz gibi canlandı, yavruları oldu. Küçük küçük olan yavrular birdenbire gelişmeye başladı. Ama kaktüslerin üzerinde bir yara olursa mümkün değil, bu ömür boyu böyle yaralı kalıyor, iyileşmiyor. Şöyle bu yaralar neyden oluşmuş bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ayıkladım ve ara ara göstereceğim ben bunu size. Kocaman bir tane vardı bende anaç. Onu sattım. Şimdi tekrar yeniden yapıyorum onları.
Burada tohum ekmiştim. Bakalım yaklaşık 10 gün oldu. Hafif hafif çıkmaya başlamışlar. Çok güzel bir duygu. Şuraya bakın ya. Bakın. Minik minik yavrular çıkmaya başlamış. Susamışlar. Onlara su vermem lazım. Onlara mantarlı su hazırlamışım. Şöyle özel toprak getirttim. Şu toprak özel. Hepsinin dibini ben torf doldurdum. Sadece ufak bir yüzey, böyle yarım santimlik bu topraktan kullandım. Gerçekten hemen çıkarıyor tohumları. Şöyle. En çok bu köşeyi göstereyim. En çok bunlar çıkmış. Çok hoş. Harika. İnşallah ömrümüz vefa ederse, ömrüm yeterse onların çiçeklerini görürüm. Bakalım. Kısmet. En son biberleri göstereceğim size. Öyle videoyu kapatacağım. Bir arkadaş bana sağ olsun biber göndermişti. Arnavut biberi. Çirkin bir görüntüsü var ama çok çok leziz bir biber. Sağ olsun. O gönderdiklerinden tohum çıkardım. Öyle diktim bakalım. 2 tane oldu. İnsan kendi yetiştirdiğinden ürün almak ne kadar zevkli bir durum. Bir tane olsa bile. Bunu da çıkarayım. Böyle tırtıklı bir görüntüsü var. Çirkin görünüyor ama çok güzel, leziz bir biber. Arkadaşım bana söylemişti. Abla dedi çok leziz bir biber. Ben de dedim tamam ondan ekeyim. Şöyle 4 tane oldu. Koparayım da bari ürün versin. Şöyle. Bunda başka var mı? Yok. Bunda vindalı dikmiştim. Vindalıyı kestim. Bunlara gölge etmesin diye. Evet. Bu da ürünümüz. En son biberlerden sonra leş kaktüsümüzü gösterelim. Ve veda edelim artık. Bu 3 gündür açmış. Videoda rengi değişik çıkıyor ama muhteşem bir rengi var. Şöyle. Bir de minik minik açanlar var. Bu geçmiş mi, açacak mı bilmiyorum ama şöyle.
Bu çok güzel çiçekler açıyor. Sürekli açar. Bunları torfa diktim. Zor tutturdum. Torfta böyle bastırınca kökleri hava almıyor. Ama ben bilmiyordum. Yumuşak diktim onları. Kökleri hava aldığı için gelişmedi. Evet, bu da kaktüsümüz. Sukulentimizle veda ediyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi hafta sonları hepinize.